Fransa'da stajyer hekimlerin ve cerrahların süresiz greve gitmesi özel kliniklerde ve devlet hastanelerinde tedavi olmayı bekleyen hastaları perişan etti. Bir diğer grevse uzman doktorların devletin belirlediği muayene bedelinin üzerinde hastalarından ucu açık ücret alamaması. Doktorlar Sendikası özel sektörde çalışan uzman doktorların makul bir fiyat artırımı yapmasının önünün açılmasını istiyor.
Si il n'y a pas d'augmentation de la sécurité sociale, si on limite le dépassement d'honoraires, les patients vont avoir ici une chirurgie, une médecine plutôt archaïque.
Sosyal güvenliğin temelinde bir artırıma gidilmezse ya da muayene ücretlerini aşmayan bir sınır getirilirse, hastalar daha çok eski tıp teknikleri ve cerrahi ameliyatlarla karşı karşıya kalacak.
Les conditions de travail des internes sont actuellement désastreuses, hein, c'est entre 70 et 100 heures de travail par semaine, pour un salaire et avec notamment le non-respect des
Stajyer doktorların çalışma şartları şu anda çok kötü durumda. Çok düşük bir maaşa haftada 70 ila 100 saat çalışıyorlar. Her 5 stajyer doktordan birinin dinlenme iznine uyulmuyor. Ancak Fransa Sağlık Bakanı Marisol Touraine konunun çok kısa sürede çözülemeyeceğini dile getiriyor.
Je ne vais pas en quelques semaines, en quelques mois, compenser ce qui n'a pas été fait en 10 ans, en 15 ans, en 20 ans.
10, 15 hatta 20 yıldır çözülemeyen bir sorunu birkaç hafta ya da ayda çözemem. Sağlık çalışanlarının başlattığı grev, bağlı oldukları sendikalar tarafından hükümetin projelerine karşı yapılan çağrı üzerine bugün başladı. Grevden hastanelerin acil servisleri etkilenmiyor.